Geliyor musunuz? Öncelikle kazandığımız için e, oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum. E, oyun başlangıcımız, oyunun e, gidişatı itibariyle e, iyi bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Özellikle rakip on kişi kaldıktan sonra penaltıdan golü bulmamız, sonrasında ikinci yarı golü bulmamız bizi biraz daha güvenli bir oyuna itti. Özellikle ilk yarı e, Galatasaray'ın Başakşehir maçındaki geriden oyun kurmasına e, biraz baskıyla karşılık vermek istedik. Bunun genelinde başarılı olduk ama bir iki pozisyon bizi özellikle ilk yarı o baskıdan e, kurtarıp bizi e, deldiler. E, genel itibariyle oyunun özellikle ikinci yarısında e, daha güvenli oynayan, daha çok topa sahip olan e, takımdık. Ama e, belli bölümlerde bazen e, skorun vermiş olduğu rahatlıktan da olabilir. E, gereğinden fazla e, uzun top ve yüksek top oynama isteğimiz oldu. Netice itibariyle bakıldığı zaman kazandığımız için e, mutluyuz. Tabii bugün e, sakatlıktan gelen oyuncular vardı. Sakatlıktan dolayı e, çıkarttığımız oyuncular vardı. E, yoğun bir takvime giriyoruz. Bütün oyuncuları ekonomik e, kullanmak e, gereğindeyiz. E, kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Ligin sonuna kadar e, bu yarışı sürdürmek istiyoruz.
Hocam üç tane soru var. Bir tanesi bu akşam Trabzonspor'un kazanmasında neler öne çıktı, neler doğru yapıldı? Yeni Şafak'tan Ali Kemal Yazıcı sormuş.
Yani özellikle tabii geçen hafta Başakşehir maçında iyi bir oyun sergileyen bir Galatasaray vardı. Rakibin özellikle önde santraforu olmaması, sahte dokuzla oynaması, yani Emre Akbaba'nın oynaması bizi zaman zaman e, problem yaşattı ama buna e, özellikle e, iyi e, karşılık verdiğimizi düşünüyorum. Daha çok e, merkezi kapattık. Mer- merkezden çünkü e, yetenekli oyuncuları vardı. Belhanda, Feghouli, işte arkadan oyunu kuran e, Donk, sağ taraftaki Mariano. Bu oyun kurmayı ve o üçgenleri çok iyi yapan bir ekipti. Onlara karşı daha çok merkezi kapatıp kenara oynatmak isteğinde ve arzusundaydık. Bunda genel itibariyle bakıldığı zaman başarılı olduğumuzu düşünüyorum. İlk söylediğim gibi bir iki pozisyonun haricinde orada öndeki baskıyı gayet iyi yaptığımızı düşünüyorum. İkinci yarı skoru aldıktan sonra biraz daha oyunu güvenliği elimize alarak oynamaya çalıştık. Bir iki pozisyon verdik, penaltı pozisyonu dahil. Kendi ayağımızdaki topu acele kullanmaktan veya doğru tercih yapmayarak gelen pozisyonlar var.
E, ama oyuncuların isteği, arzusu, tekrar iki beraberlikten sonra ortaya koymuş oldukları geri dönüş, coşku benim için saygıya değerdi. Hepsini tebrik ediyorum.
Bir başka soru Sabah gazetesi Yunus Emre Sel. Son üç maçta farklı stoperlerle maça çıktınız. Stoper hattındaki değişim için neler söylersiniz? Maç öncesi bizim inadımız bitmez dediniz. Bu maç sonrası şampiyonluk inadınız ve inancınız için ne, ne söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bizim e, stoperlerimiz cezalı, yani kart sınırında olan var, cezalı oyuncularımız var. Maça göre, performansa göre bazen değişiklikler yapıyoruz. Bu hafta da Costa'yı kaybettik, tekrar yine cezalı duruma düştü. Tabii oradaki değişimler bazen iskeleti oturtmakla ilgili problemler yaşayabiliyoruz ama bu süreçte e, işte bu oyuncularla beraber, dört oyuncuyla beraber, altı tane oyuncu var stoperde Atakan'la beraber. Hepsini eşit şekilde kullanmaya çalışacağız. Doğru şekilde kullanmaya çalışacağız. Stoperlerle ilgili bunu söyleyebilirim. Genel e, yarışla alakalı ben e, maçın, evet dediğim gibi biz şehir olarak, e, coğrafi olarak inatçı insanlarız. Sonuna kadar bu mücadeleyi e, takım halinde yapacağımızı e, düşünüyorum. Hem camia olarak, camia ile beraber, oyuncu grubuyla beraber. İnşallah e, bu inadımızı sezonun sonuna kadar taşıyacağız. Sonucunda hep beraber göreceğiz neyin ne olduğunu.
Bir soru daha vardı ama bir önceki soruyla aynıydı. Beyaz T V'den Sezgin Gelmez'in sorusu hocam. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.